Evet, şu anda yanımda Kocaeli Giresun Dernekler Federasyon Başkanı Sayın Mehmet Elmas var. Mehmet Bey, Kocaeli Giresun Yağlıdereliler Derneği'nin düzenlemiş olduğu etkinliğe katıldı. Bu akşam hep beraber Kur'an tilavetini dinledik.
Evet.
Kendisine alanımıza da hoş geldin diyoruz ve kendisinin düşüncelerini alalım.
Değerli kardeşim benim, öncelikle bu güzel programımızı düzenleyen dernek başkanımıza, Kocaeli Giresun Yağlıdereliler Dernek Başkanımıza, Engin kardeşime, tüm yönetimine bu etkinliği olması için gereken elini taşın altına koyan bütün kıymetli kardeşlerimize, hemşerilerimize şahsım ve Kocaeli Giresun Dernekler Federasyonu Başkanlığı adına çok teşekkür ediyorum. Burada yapılan bu etkinliğimiz gerçekten çok güzel. Bölge halkımıza, insanlarımıza hepsini bir araya getirmek için organize edilmiş güzel bir program. Fakat tabii ki dün yaşadığımız ülkemizde yaşanan menfur olaydan dolayı konuşmamızın başında söylememiz gereken şehitlerimize öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Memleketimiz üzerinde oynanan oyunları her kim oynuyorsa, her kim bu işin içinde parmağı varsa Cenab-ı Allah kahrı perişan eylesin. Bu vatanın bütünlüğünü bozmak için, bu bayrağın, bu milletin huzurunu kaçırmak için eğer kimler uğraşıyor, kimler buna mücadele ediyorsa Allah-u Teala onlara fırsat vermesin. Bu programımız normalde eğlence içinde geçecek ve dün, bugün eğlenceyle devam edecek bir programdı. Yalnız tabii ki biz öyle bir milletiz, öyle bir ülkenin vatandaşlarıyız ki, öyle bir coğrafyada yetişmiş insanlarız ki biz her zaman ağlamamız gerektiğinde ağlayan, gülmemiz gerektiğinde gülen bir toplumuz. Ama maalesef tabii ki içimiz kan ağlıyor. Şehitlerimiz var, yaralılarımız varken bize de yakışan, bu camiye yakışan bu akşamki programdı. Burada okunan Kur'an tilaveti programlarımızla beraber bu programa böyle başlayıp inşallah programımızı güzel bir şekilde bitirmeyi planlıyoruz. Allahu Teala, Cenab-ı Allah birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Bu kıymetli kardeşlerimize bölgemizde yapmış oldukları bu etkinlik için, bu emek için yardımcı olsun Allahu Teala. Ben burada bir şeye tabii ki değinmek istiyorum. Bu programın başından ve sonuna kadar olmam gereken arkadaşlarımla, hemşerilerimle beraber olmam gerekiyordu. Fakat acil bir gitmem gereken bir düğün merasiminden dolayı, yakınımın düğününden dolayı bu akşamdan sonra bu programda katılamayacağım. Yalnız bizleri temsilen federasyonumuz adına başkan vekillerimiz, başkan yardımcılarımız, bütün kıymetli arkadaşlarım hep burada olacaklar. Tekrar tekrar Yönetimimiz adına, federasyonumuz adına, camiamız adına Yağlıdereliler Derneğimize, Kocaeli Giresun Yağlıdereliler Derneğimize, başkanımıza, yönetimine, siz değerli kardeşlerime, Çepli Mustafa'ya, burada çok büyük emekleri olan değerli kardeşim özellikle basın konusunda, bu tanıtım konusunda çok büyük emekleri, bizde de çok büyük emeği olan değerli kardeşime yine hem camiam adına hem şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Güzel bir program diliyorum. Bölgemize yakışan, hemşehrilerimize yakışan bir güzel program olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Tabii ki bu arada bütün bölgemizde bulunan, bizleri dinleyen, bizleri seyreden bütün hemşehrilerimizi, bütün dostlarımızı, bütün komşularımızı, sadece Giresun'u değil, Giresun dışında olan bütün illerimizi, il başkanlarımızı, federasyon başkanlarımızı, kıymetli dostlarımızı etkinlik alanımıza bekliyoruz. Yarın, öbürsü gün, cumartesi günü protokol açılışımız olacak. Açılışımıza da bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hepinize esenlikler diliyorum.